Evet, şimdi biraz alıştırma zamanı. Ne diyor alıştırmamızda? Aşağıda verilen madeni paralarının, paraların toplamının ne kadar ettiğini bulunuz. Hadi bulalım birlikte. Evet, iki tane yirmi beş kuruş. Ne yapıyorduk? yirmi beş ile yirmi beşi topluyorduk. beş, beş daha on, elde var bir. iki, iki daha dört, bir de elde beş. O zaman yirmi beş kuruş, yirmi beş kuruş daha kaç kuruş edermiş? elli kuruş edermiş. Devam ediyorum. Evet. Hmm. Yine toplama işlemi yaparak bulabilirim. on artı on artı on artı on artı beş artı beş. Ne yapacağım? Onar onar sayarak ve devamında beşer beşer sayarak ulaşacağım. on, yirmi, otuz, kırk, kırk beş, elli. O zaman bunun cevabı da kaçmış? elli kuruşmuş. Şuraya da yazalım kuruş diye. Direkt toplama işlemi yapmadan bile görsel olarak bulabilirsiniz. on, yirmi, otuz, kırk. İkisi de on eder zaten. kırk, elli ya da on, yirmi, otuz, kırk, kırk beş, elli diye bulabilirsiniz. Bakalım doğru muymuş? Evet, elli kuruş. Temizleyelim şöyle, kafamızı karıştırmasın. Bunlar bir önceki sorunun cevapları. Evet. İki tane on kuruş ve bir de beş kuruş var. Yine toplama işlemi yaparak bulabilirim. on, yirmi, beş daha yirmi beş. Şöyle on, bir on daha yirmi eder. Bir beş daha yirmi beş eder. Bakalım gerçekten yirmi beş kuruş muymuş? Evet. on kuruş, on kuruş ve beş kuruş daha yirmi beş kuruş ediyormuş. Devam ediyorum. Şimdi karşımda iki tane yirmi beş kuruş, bir tane elli kuruş var. Yine toplama işlemi yaparak bulabilirim. Ya da hızlıca iki yirmi beş kuruşun artık ne olduğunu biliyorum ben. yirmi beş, yirmi beş daha elli kuruş olduğunu biliyorum. Ama yine de unutanlar için toplama işlemi yapabiliriz. beş, beş daha on, elde var bir. iki, iki daha dört, bir de elde beş. Bu ikisi elli kuruş etti. Bir de burada elli kuruş var. elli kuruş, elli kuruş daha. sıfır zaten yazıyorum. beş, beş daha on. yüz kuruş. Benim yüz kuruş diye bir para birimim var mıydı? yüz kuruş yerine ne yazıyordum?
bir lira yazıyordum. Aferin size. Madeni paralarımızın en büyüğü olan bir lirayı yazıyordum. O da yüz kuruşa eşitti zaten. Bakalım. Evet, bir liraymış. Buna ulaştık. Devam ediyorum. Şunları siliyorum yaptıklarımı. Kafamı karıştırmaması için. Evet. Şimdi elimde üç tane yirmi beş kuruş, iki tane on kuruş ve bir tane beş kuruş var. Evet, ne yapacağım? Yine toplama işlemi yaparak bulabilirim. Ya da artık yirmi beş kuruşun, iki tane yirmi beş kuruşun birleştiğinde ne olduğunu biliyorsam eğer hızlıca bulabilirim. Biliyorum, iki tane yirmi beş kuruş birleştiğinde elli kuruş oluyordu. iki yirmi beş kuruş elli kuruş. Burada bir yirmi beş kuruş var. Bir de altta iki tane on kuruşta beş kuruş var. Şimdi bunları saydım. Bu ikisi birleştiler, elli kuruşu, kuruşa ulaştık. Tamam. Şimdi şu alttakilere bakalım. on kuruş, on kuruş ve beş kuruş. Bunlar birleştiğinde ne oluyordu? on, yirmi, yirmi beş. Bakın burada da var zaten. iki tane on kuruş ve bir beş kuruş birleştiğinde neye ulaşıyorduk? yirmi beş kuruşa ulaşıyorduk. Bunları da saydık. Bunlar da yirmi beş kuruş etti. E burada bir tane daha yirmi beş kuruş var. E iki tane yirmi beş kuruş birleştiğinde elli kuruş olmuyor muydu? Bu yirmi beş kuruşla bu yirmi beş kuruşu birleştirdiğimde elli kuruşa ulaşıyorum. O zaman elimde neler kaldı? elli kuruş ve elli kuruş kaldı. Bunu buna eklediğim için saydım. Bununla birleştirip elli kuruşa ulaştım. elli kuruş ve elli kuruş kaldı. İki tane elli kuruş birleştiğinde neye ulaşıyorduk? elli ile elliyi toplayarak bulalım. sıfır, beş, beş daha on. yüz kuruşa ulaşıyorduk. Peki yüz kuruş diye bir para birimim var mıydı? Para, param var mıydı? Hayır. yüz kuruş yerine ne yazıyordum? bir lira yazıyordum. Bakalım. Evet, yine geldi en büyük madeni paramız bir lira. Evet, ilerleyelim. Şimdi başka bir soruyla karşı karşıyayız. Bunları silip sorumuzu yapalım. Üçünün toplamı kaç kuruş eder? Ne var elimde? üç tane beş kuruş var. üç tane beş ne ediyordu? Beşer ritmik sayma yaparak bulabilirim. beş, on, on beş. üç tane beş kuruş on beş kuruş edermiş. Bakalım A on beş kuruş, B on kuruş, C otuz kuruş. Cevabım A on beş kuruş olmalıydı. Devam ediyorum.
Bunların toplamı kaç kuruş eder? Ne var elimde? iki tane burada beş kuruş, bir de burada üç tane beş kuruş. yirmi beş kuruş ve on kuruş var. Ne yapacağım? Ritmik saymayla yapabilirim. Toplama işlemiyle yapabilirim. Bence ritmik sayma çok daha kolay. yirmi beş var burada. yirmi beşin üstüne beşer ritmik şu üç tanesini bir sayayım. yirmi beş bu. Saydık. Üstünü çizdik o yüzden. beş daha yirmi beş. otuz. otuz beş. kırk. Bir de burada on kuruş var. Bunu da onar ritmik sayarak bulabilirim. kırkın üstüne on saydığımda elli kuruşa ulaşırım. Toplama işlemi yaparak yapalım öğretmenim. Bunu anlayamadım diyenler için uzun yolu yani toplama işlemini de deneyebilirsiniz. Tek tek yazın. yirmi beş, on, bir, iki, üç tane de beş yazacağım. bir, iki, üç tane de beş yazacağım. Toplayalım. beş, beş daha on, beş daha on beş, beş daha yirmi. yirminin sıfırı elde var iki. iki, iki daha dört, bir daha beş. elli kuruş. Az önce ritmik sayma yaparak da elli kuruşa ulaşmıştım. Şimdi de elli kuruşa ulaştım. O zaman cevap, şıklara bakıyorum. A elli kuruş. İşaretliyorum. Diğer sorumuza geçelim. Ama bunları silelim. Bizim kafamızı karıştırmasın. Evet. Bakalım sorumuzda ne diyor? Bunların toplamının bir lira olması için kaç kuruş gereklidir? Çok güzel bir soruymuş. Önce bunların toplamını bulacağız. Sonrasını sonra yapacağız. Önce toplamını bilip bulalım. Evet. Toplama işlemi yapalım o halde. elli, yirmi beş, on ve beş yazıyorum. elli kuruş, yirmi beş kuruş, on kuruş ve beş kuruş. Topladım bunları. beş, beş daha on. onun sıfırı. Bunlar zaten sıfır çocuklar. Eklememe gerek yok. onun sıfırı elde var bir. beş, bir daha altı. altı, iki daha sekiz. sekiz, bir daha dokuz. doksan kuruş. Bu dördünün toplamı doksan kuruşmuş. Peki bana soruda ne diyordu? Bunların toplamının yani doksan kuruşun bir lira olabilmesi için kaç kuruş gereklidir? Şimdi doksan kuruş bir liradan ne kadar az, bunu bulmam lazım. bir liranın Kuruş olarak değerini bulmam lazım. bir lira kuruş olarak nedir? yüz kuruştur. bir lira kuruş olarak yüz kuruşa eşittir. E yüz kuruş doksan kuruştan ne kadar fazladır çocuklar? Evet, onar ritmik sayarken bir adımda ulaşıyorum. Demek ki on kuruş daha gereklidir. Yani yüzden doksanı çıkararak da bulabilirim. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Sıfırdan dokuz çıkmaz. Buradan bir onluk aldım on. Ondan dokuz çıktı bir. Buraya da sıfır yazıyorum. İşte on kuruş gereklidir. Bunların toplamının bir lira olabilmesi için benim on kuruşa daha ihtiyacım var. Cevap B olmalıydı. Geçtim. Temizliyorum. Şimdi yine aynı soru ama yukarıda farklı para değerlerini görüyorum. Bir elli kuruş var, bir yirmi beş kuruş var. Ne yapacağım? elli kuruşla yirmi beş kuruşu toplayacağım. beş sıfır daha beş, beş iki daha yedi. yetmiş beş kuruş etti. yetmiş beş kuruşun bir lira olabilmesi için kaç kuruşa ihtiyaç duyuyorum? Bunu soruyor bana soruda. bir liranın değerini biliyorum. bir lira yüz kuruşa eşitti. O zaman yetmiş beş kuruşun yüz kuruş olabilmesi için benim kaç kuruşa daha ihtiyacım var? Bunu yüzden yetmiş beşi çıkararak da bulabilirim. Sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gittim. Onda da yok. Ötekine gittik. Hop, bu buna verdi. Bu buna verdi. Burada kaldı. Burada oldu on. Bu buna verdi. Burada oldu on. Burada kaldı dokuz. Burada da sıfır kaldı. ondan beş çıktı. beş. dokuzdan yedi çıktı. iki. sıfır aşağı indirdim. yirmi beş kuruşa daha ihtiyacım var. Zaten az önce para birimlerimiz arasında, paralarımız arasındaki ilişkileri anlatırken aslında iki tane elli kuruşun bir lira olduğunu biliyorum. iki tane elli kuruş olabilmesi için burada bir elli kuruşum var. Bir tane daha elli kuruşum olmalıydı. Ama elli kuruş yerine yirmi beş kuruş var. Ama ben elli iki tane yirmi beş kuruşun da elli kuruşa eşit olduğunu biliyorum. E o zaman benim bunu elli kuruşa tamamlayabilmek için kaç kuruşa daha ihtiyacım var? Aynısından bir tane daha dahaya ihtiyacım var. Yani yirmi beş kuruşa daha ihtiyacım var. O zaman cevap C. İlerleyelim. Yine benzer bir soru ama bu kez iki T L olabilmesi için diyor sorumuzda. Bakalım sorumuzu okuyalım. Bunların toplamının iki lira olabilmesi için kaç kuruş gereklidir? Önce bunların toplamını bulmam gerekiyor o halde. Tamam. Peki elli kuruş elli kuruş daha ne ederdi? Hızlıca cevap geldi bence. elli kuruş elli kuruş daha yüz kuruş eder ama yüz kuruş demiyorum, bir lira diyorum. elli kuruş elli kuruş daha bir lira eder. Peki yirmi beş kuruş yirmi beş kuruş daha kaç kuruş ederdi? elli kuruş ederdi. Benim elimde ne var şu anda? bir lira var. Bir de elli kuruş var. Şimdi bunların iki lira olabilmesi için kaç kuruş gereklidir diye soruyor. iki lira olabilmesi için bakın bir lira burada var. Bu taraf bir lira. O zaman bu tarafın da bir liraya tamamlanması gerek ki bir, bir daha iki olsun. Bu tarafın bir liraya tamamlanması için gere-, gerek tamamlanması için neye ihtiyacım var? Bunu düşüneceğim. Yani şunu ikiye böldüm. Bu taraf bir lira. iki olabilmesi için bu tarafın da bir lira olması lazım. Ama bu taraf elli kuruş. bir liraya tamamlamak için ne kadar kuruşa ihtiyacım var? bir lira, şuranın bir lira olması lazım bu tarafında. Çünkü bu taraf zaten bir lira. bir, bir daha iki. bir lira neye eşitti? yüz kuruşa eşitti. Hmm. Peki elli kuruşum var. yüz kuruşa ulaşmak için kaç kuruşa daha ihtiyacım var? yüzden elliyi çıkararak bunu bulabilirim. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Sıfırdan beş çıkmaz. Buradan bir onluk aldım on. ondan beş çıktı beş. Burada kaldı sıfır. elli kuruşa daha ihtiyacım var çocuklar. Evet. Tekrar bir göz gezdirelim. Bu kez iki lira olabilmesi için diyor yukarıdaki paraların. Ne yaptım ben? elli kuruşların bir lira olduğunu biliyorum. Hemen yazdım. elli elli daha yüz ediyordu. yüz kuruş da bir lira demekti zaten. Onu yazdım. Bu taraf zaten bir lira. iki lira olabilmesi için bu tarafın da bir liraya, e, bir lira olması gerekirdi. Ama bu taraf elli kuruş. Peki bir lira olabilmesi için elli kuruşa kaç kuruş daha eklemem lazım? bir lira neydi? yüz kuruştu. O zaman elli kuruşa kaç kuruş daha eklersem yüz kuruşa ulaşırım. elli kuruş daha eklersem bir liraya yani yüz kuruşa ulaşırım. O zaman cevabım elli kuruş yani A. Evet, bu etkinliğimizi de yapalım birlikte. Siliyorum ve başlıyorum. Birinci soruma bakıyorum. elli kuruş elli kuruş daha kaç lira eder diye soruyor. elli kuruş elli kuruş daha yüz kuruş eder. elli ile elliyi toplayarak bulabilirim. Ama bana kaç kuruş eder diye sormuyor. Kaç lira eder diye soruyor. Peki ben en önemli ne, hangi bilgiyi öğrendim bu anlattıklarımdan, öğretmenimin anlattıklarından hangi bilgiyi öğrendim?
yüz kuruşun bir lira olduğu bilgisini öğrendim. O zaman yüz kuruş yerine ne yazmalıyım? bir lira yazmalıyım. Yani elli kuruş elli kuruşla birleşince toplanınca bir liraya eşit oluyor. Peki yirmi beş kuruş yirmi beş kuruşla birleşince toplanınca kaç kuruş oluşuyor? Toplama işlemi yaparak bulabilirim ama artık bence toplama işlemi yapmadan da bunu söylüyor olmanız gerekir. Söyleyenleri tebrik ediyorum. beş, beş daha on, elde var bir, iki, iki daha dört, bir de elde beş, elli kuruş edermiş. O zaman buraya yazdık. Şekilleri düşünün. Az önce size madeni paralarımızın şekillerini, aralarındaki ilişkiyi anlattım. Oradan hemen aklınıza gelsin. iki tane yirmi beş kuruş birleştiğinde elli kuruşa eşit oluyor. Evet, geçtik buraya. bir, iki, üç, dört. dört tane yirmi beş kuruş birleştiğinde ne olur? Bakın hemen yukarı dönelim. iki tane yirmi beş kuruş birleştiğinde elli kuruş oluyordu. O zaman şu ikisini birleştirelim. Bir elli kuruş etsin bu. Tamam mı? E burada da iki tane daha var. E bu ikisini de birleştireyim. Bu da bir elli kuruş etsin. Tamam. Bir elli kuruş, bir tane daha elli kuruş kaldı elimde. E hemen bir üste dönelim. elli kuruş elli kuruşla birleşince ne olmuştu az önce bulmuştuk? yüz e, kuruş etmişti. yüz kuruşun da ben kaç liraya eşit olduğunu biliyorum. bir liraya eşit olduğunu biliyorum. O zaman elli kuruş elli kuruş daha kaç lira eder? bir lira eder. Hemen alta geçtim. elli kuruş, yirmi beş kuruş ve yirmi beş kuruş var. iki yirmi beş kuruşun birleşerek neyi oluşturduğunu biliyorum. elli kuruş oluşturduğunu biliyorum. yirmi beş ile yirmi beş birleşti, elli kuruş oluşturdu. Tamam. Elimde başka ne var? Bir elli kuruş daha var. elli kuruş, elli kuruş daha kaç lira eder diye soruyor. Hemen ilk maddemize dönelim. elli kuruş, elli kuruşla birleşince yüz kuruş oluşuyordu. O da bir liraya eşitti. O zaman cevabım nedir? bir liradır. Şimdi alta indim. yirmi beş kuruş var, on kuruş var, on kuruş var, beş kuruş var. on ve beşi görünce hemen ritmik sayma yapmak geliyor içimden. Sizin de öyle gelsin. on, on daha on, yirmi. beş daha yirmi beş. Buraya kadar yirmi beş kuruşa ulaştım. Bu üçünü topladım ve yirmi beş kuruşa ulaştım. Elimde başka ne var? yirmi beş kuruş daha var. yirmi beş kuruş, yirmi beş kuruş daha acaba ne ediyordu? Hemen üstteki az önce yaptığım maddeye dönüyordum. yirmi beş ile yirmi beşi toplayınca ne bulmuştuk? elli kuruş bulmuştuk. yirmi beş ile yirmi beşi toplayınca o zaman ne bulurum? elli kuruş bulurum. Bunun cevabı da elli kuruş olmalıydı. Bir alta indim. Elimde ne var? elli kuruş var, yirmi beş kuruş var, on kuruş, on kuruş ve beş kuruş var.
Evet, yine benim içimden onları ve beşleri görünce hemen ritmik sayma yapmak geldi. on, yirmi, burada beş var, yirmi beş. Bunların üçü ne etti? yirmi beş kuruş etti. iki tane on kuruş ve bir beş kuruş gördüğümde hemen yirmi beş kuruşu yapıştıracağım. yirmi beş kuruş. Başka ne var elimde? Bir elli kuruş, bir de yirmi beş kuruş var. Peki iki tane yirmi beş kuruş birleştiğinde ne ediyordu? Hop döndüm. iki tane yirmi beş kuruşu toplayıp bulmuştuk. elli kuruş ediyordu. Bunu ve bunu topladığımda elli kuruşa ulaştım. Peki elimde başka ne kaldı? elli kuruş, bir elli kuruş daha. elli ile elliyi toplayınca ne ediyordu? yüz. yüz kuruş neye eşitti? bir liraya eşitti. Şu ilk maddede gördüğümüz gibi elli ile elliyi toplayınca yüz kuruş, yüz kuruş da bir liraya eşitti. Şurada ne istediği çok önemli. Eğer burada kuruş yazsaydı lira yerine buraya yüz yazacaktım. Ama burada lira yazdığı için ben buraya yüz yazamam. yüz lira çünkü biliyorsunuz ki kağıt paralarımız, halbuki bir liraya cevap bir lira. Ve bu da madeni paramız. Arada çok büyük fark var. Bunu sakın unutmayın. Şurada ne yazdığını, ne istediğini ona kontrol etmeyi ihmal etmeyin. Bir alta iniyorum. elli kuruş, elli kuruş, elli kuruş, elli kuruş. dört tane elli kuruşum var. iki tane elli kuruş birleşince ne oluyordu? Hayır, yüz lira demeyin artık. bir kuruş deyin. bir kuruş ediyor. Şey, bir lira ediyordu. iki tane elli kuruş birleştiğinde bir lira ediyor. E burada da iki tane elli kuruş var. Bu da bir lira edecek. Bak bu bir lira, bu da bir lira. E bir lira bir lira daha ne etti? iki lira etti. Evet, iki Türk lirası. Alta indim. elli kuruş, elli kuruş, elli kuruş, yirmi beş kuruş ve yirmi beş kuruş. İki tane yirmi beş kuruş birleşince neye ulaşıyorduk? Bakın elli kuruşa ulaşıyorduk. Bunları çizdim. elli kuruş yazdım. Evet, şimdi ne var elimde? dört tane elli kuruş var. İkisi birleştiğinde bir lira oluyor. Diğer ikisi birleştiğinde de bir lira oluyor. Çünkü iki elli kuruş birleştiğinde bir lira olur. Elimde bir lira var ve bir lira daha var. bir bir daha ne eder? iki eder. Evet çocuklar. Şimdi etkinliklerimiz burada sona erdi. Paralarımızın aralarındaki ilişkiyi iyi anlamaya çalışın. Anlamadıysanız videoları tekrar izlemeyi unutmayın. Çünkü birazdan problem çözmeye başlayacağız.